Arkadaşlar bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Of ya, bütün işler bize kaldı. Şimdi bebeğe de süt yapacağız. Yeterli. Yeterli. Koyalım şunu. Seni okuyalım. Arkadaşlar, şimdi bebeğimizin sütüyle bizim sütümüzü ısıtıyoruz. Bekleyelim. La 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 la. Defne diyecektim. Arkadaşlar oldu. Çok sıcaklar. Evet. Gel. Bunlar bayağı bir ısınmış arkadaşlar. Tamam. Şimdi senin de kapağını kapatalım canım. Gel bakalım sen sütçük. Arkadaşlar bebeğin de süt aldım. Şimdi götürüyorum. İşte geldik arkadaşlar. Gel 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 bakalım. Sütün hazır. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Aferin. Aferin tatlıma. Çekelim. <laughs> Çok güzel. Oy. <laughs> Kafasını çekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıra bizim sütümüzde. Biz her akşam sütümüzü içiyoruz. Siz de için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Keseriz.
Baba ba ama da bana like bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.